Yalan, yalan. Bu da güzel.
Devam bilmiyoruz galiba.
Ben de biliyorum. Sadece bunu biliyorum bu şarkıya ait.
Sabret, sabret inci tanem, bekle beni.
Efendim bir nostaljik bölümümüze hoş geldin.
Bak iyi oldu.
Ne o?
Şarkı nostalji.
Nostaljik bir bölümümüze hoş geldiniz.
Oo.
Hoş bulduk.
Nostaljik. Bana nostaljik herhalde. Bunun nostalji yaşayacak bir ömrü olmadı daha ya.
Evet, sana bir arena nostaljik bir bölümümüz var.
Yani <laughs> çok bir nostaljik bir tarafı yok.
Gün geçmiyor ki ülkemizi veya bütün dünyayı etkileyen bir akım çıkmasın.
Çıkmasın artık ha. Gerçekten çıkmasın ya.
Mesela biliyorsun ki bir ara İMO akımı vardı ülkemizde.
Evet, evet.
Nasıldı İMO akımı? Biraz tarif eder misin bize?
Hemen ediyorum bir saniye.
Ya yani şimdi bozdun. iki saatte bunu düzeltmek için uğraşacağım biliyorsun değil mi?
Ben İMO olarak devam edeceğim bölüme.
Ay evet. Vallahi tam İMO oldu.
Diye de şarkı söylerlerdi.
Evet.
Sambe.
Elimizde buna iyi bir örnek var.
İMO.
He.
Bizde İMO yok oğlum.
Var.
Kim İMO?
Anıl Kaya.
Anıl İMO'luğu son yaşatan arkadaşımız.
Evet abi, son İMO.
Son İMO, evet. Bugün seninle birlikte dünyada ve ülkemizde gelmiş geçmiş en trend akımlara tepki vereceğiz.
Tepki veriyoruz.
İlk olarak Apache dansıyla başlıyoruz.
Evet. Of, Out Rolex.
Oo, ne?
Yap hemen Milan.
Dın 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 dın.
Çok gerçekten olmadı. Tamam yapmayın yapmayın. Hazır mısın bak?
Çok hazırım.
Bak bu gerçekten...
Sen hazır mısın vereceğim tepkilere?
Hayır hazır değilim.
<laughs>
Ay. <laughs> Apache.
Bu bir yetenek bu arada.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Zor dans ha. Ben yapamam yani.
Ay mükemmel ya. Eski TikTok işte bu.
Hakikaten öyle evet. Ya ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Manyaklar.
Ya bak bu normal değil Burak yani. Çok güzel yapıyorlar.
Of bayağı büyük Apache bu ama. <laughs> Ağır.
on üçüncü noterin önünde herif dans etmiş. <laughs> Ya bu zamanlar çok güzeldi ya. Converse seksen liraydı. En pahalı ayakkabı oydu falan.
Bak şimdi bak sana elektrik bug'ı yapacağım. Abi bu danslar beni çıldırtıyor yalnız ya. Ben duramam ki.
Dans dedi mi bana soracağım. Çok iyi.
Mesela bu adam ne yapıyor acaba şu an?
Ya nasıl bir soru? Nasıl yani?
Hala yapıyor mu mesela bu dansı?
<laughs> Evde düşünsene hala bunlar.
<laughs>
Bacakları görüyor musunuz?
Kanka çok iyi oğlum. Harbiden yetenekliler bu arada ya.
Aa! Ayağa gidiyordu.
Ayarlıyor.
Of of of.
Ama adam bak araba altına altında kalmak pahasına öyle bir çılgınca dans ediyor.
Oha, figürleri kes.
Millet arkada kuduruyor. Vaa.
Bu kadın mı erkek mi?
Aa, ablama bak.
Ha. Vallahi Meryem dans al sen böyle dans ediyorsun işte. Dışarıdan böyle gözüküyor bak.
Ay çok tontiş.
Bu soldaki bebek de nasıl bir travma yaşıyorsa.
Oh. Kalp krizi geçiriyor. Alo yüz on iki.
Evet efendim.
Evet. Ya sana bir şey söyleyeyim mi? Şey güzel aslında bence. Böyle <laughs> insanların, gençliğin kötü şeylerle uğraşmak yerine dans öğrenmeye çabalaması güzel.
Abi Apache dans hakkında bir düşüncelerini alayım.
Abi nereden çıktığını çok merak ettiğim, hangi akla hizmet böyle bir dansın icat edildiğini de çok merak ettiğim stil.
Evet.
Yani tamam Apache, evet Apache ama harbiden yeteneksiz değil bu çocuklar yani. Ablam da dahil olmak üzere ve amcam da dahil olmak üzere.
Figürler kaliteli diyorsun.
Çok iyi abi, şu keskin hareketleri yapamazsın ha.
Herkes yapamaz.
Sen yap desem yapabilir misin?
Senin ne yaptığın belli zaten.
Ben bile yapamam yani.
Sen ne
Mesela şunu alıp
Ben
ki yapamaz?
mesela
dansçıyım hocam.
Sen dansçı mısın?
Ben dansçıyım, ayıp ediyorsun. on üç, on üç
Ne dans yapıyorsun?
şunu
yıllık dansçıyım.
on üç mü?
çeviremiyorum ben mesela, anladın mı?
Evet.
Sen kaç yaşındasın ki zaten?
on dokuz.
altı yaşında dans etmeye mi başladın?
Evet, evet.
Ne dansı yapıyorsun?
Modern dans. Halk oyunları.
Modern. Halk oyunları da modern dans.
Tabii, tabii.
Bu daha konuşmayı bilmiyordu, şıpagat atıyordu evde.
Evet.
Yani zor hareketler. Ritim çok hızlı. İnsanlar yap- yapıyor yani ama. Ve bence aşırı kalori yakıyordur. Bir şey söyleyeyim mi? Zumba vardı ya bir ara hani.
Ya Yaren ne alaka şimdi bu akımla kalori yakma?
Abi adam her yerini kasarak dans ediyor.
Ee?
Bir hareketi yüz kere falan yapıyor dansın içinde.
Şöyle bir bilgi vereyim. iki binlerin ikinci yarısında İmoluk'tan esinlenen Apaçilik popüler olmaya başlamış. Apache denilen gençlerin dış görünüşleri İmo gibi olsa da kültürleri çok daha farklıdır.
Evet, daha sporlar yani.
Aynen öyle. Elektronik veya arabesk rap dinleyen bir kitle olan Apache'ler sosyolojik olarak...
Galiba ben de Apache'yim.
Ne alaka sen Apache'sin?
Arabesk rap din, aç dinlerim sabaha kadar.
Ve demin ha arabesk rap ha. Ama kederlendiğinde falan dinlersin kızım, o hep dinlenmez.
Ben.
Sen de kederleniyorsun Gözde.
Ben sabah sekizde kederli şarkılarla günü başlayınca ayılabiliyorum.
Sen.
Geri gelme.
Ya
<laughs>
Allah'ım yarabbim ya. Sosyolojik olarak kesinlikle en ilgi çekici kültürlerden bir tanesiymiş.
Arabesk rap nasıl oluyor ya?
Abi güzel bir şey bana ya.
Fakat al beni, dünyam sensiz olur mu? Fakat al beni, dünyam sensiz olur mu?
on üzerinden kaç puan veriyorsun Yaren bu akıma?
Neye göre?
Efendim eğlence seviyesi olur. Sana ne kadar hitap ettiğine göre olur. Mesela sen katılmadığına göre düşük bir ya da katılmışsındır.
yedi veriyorum.
Katılmış. Var mı öyle şey?
Ben eski Apache'lerden kim kaldı be?
Eğlence gözüyle bakarsan mesela keyiflendirme, eğlence.
Sekiz.
Biraz da cringe ama yani. Nasıl sekiz verdin ki?
Ya ben eğleniyorum.
En iddialı üç akımdan biri olduğu için e, e, ben de bir sekiz dokuz veririm yani.
on diyorum ben ya.
beş puan veriyorum.
Ulan o kadar gü- güzel dedim, bir şey dedin.
E tamam işte beş.
on üzerinden.
He, on üzerinden. beş. Ya beş işte, Allah Allah.
İkinci akımımıza geçiyoruz arkadaşlar.
Evet.
Harlem Shake.
Oo, efsane.
Harlem Shake.
Aa, ben bunu çok seviyordum ya. Harlem Shake hakikaten güzel bir akım.
Harlem Shake.
Bunu ben seviyordum ya. Bak mutlu oldum. Biliyorum bunu.
Çok iyi, çok iyi akım.
Ne de de ne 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 de ne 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 ne.
Of of teyzeye bak.
Bu çok güzel akımdı ya.
Yuh. Ba bayağı iş var burada yani, inanılmaz.
Abi bu kalabalık olunca çok güzel oluyordu ya. Bu kadar. Oha oğlum, mükemmel bir şey ya. Bu kadar insanı organize etmek de çok büyük mesele abi.
Çok zor, evet. Evet. Ama şey değil.
Biz beş kişi tatile gidemiyoruz oğlum.
Ben Harlem Shake'i sevmiyordum.
Niye ya? Ne güzel dans ediyor insanlar. Bak bir sürü kişi top.
İşte daha cringe oluyordum mesela. Apache'lerin bir sanki beden dilleriyle bir şey anlatma derdi vardı gibi. Harlem Shake'de
Ha, nere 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 nere.
hani böyle şey, fişini çektim çekeceğim.
Bu hastayı öldürelim mi?
<laughs> Tövbe tövbe, ne alaka be?
Evet, tık tık. Hani... <laughs>
Evet Melina, sen ilk defa mı izledin bunu?
Hayır hayır biliyorum bunu.
Ha, biliyorsun bunu.
Evet.
Ama tam o akım zamanında yani sonradan görmüştür işte de.
Ha, onu o kadar bilmiyorum ama sonradan biliyorum yani direkt. Müzikten direkt tak et.
Abi o zaman her Allah'ın kulu bu videoyla şey çekiyordu, bunu çekmeye çalışıyordu. İrili ufaklı ya.
Evet. Evet.
Bu iyiydi, ben bunu seviyordum Harlem Shake.
Doğru. Bu güzel, keyifliydi yani.
Keyifli. İnsanların bütünleşip e, aynı amaç uğruna video çekmeyi kabul etmesi gerekiyor. Kaç kişi var oğlum şurada?
Sosyalleşim. Evet, bunu da biz çekmiştik işte. Yine Hüseyin'in evinde odada, lise zamanı tabii.
Niye onları koymuyorsun?
<laughs> İzleyiciye çıkamayız bir daha. Ne hareketler var orada yani.
Ya neden? Neden ya? Her perşembe bir ifşa Burki'ye.
Yani. Harlem Shake'in ortaya çıkışı Brooklyn D J Boyer'in şarkısına dayanıyor. Harlem Shake sıkıcı ortamlarda çalıştığını düşünenlerin gözdesi haline gelmiş zamanında ve iki bin on iki yılında çıkarak kısa bir sürede herkesin çekip paylaştığı bir akım haline gelmiş. Yaklaşık dokuz yıl öncenin bir akımı.
dokuz yıl mı olmuş?
Tabii dokuz yıl olmuş.
Çok yaşlandık ya.
Vallahi mı? on üzerinden kaç puan veriyoruz bu akıma?
Buna dokuz veriyorum valla. O kadar seviyordum Harlem Shake'i. Şimdi görünce de çok hoşuma gitti.
dokuz puan.
Özlemişim. <laughs>
Harlem Shake'e on üzerinden kaç puan veriyorsun?
sekiz.
Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs. Six, altı.
Seks derken?
Six. Senin de ay başına vurmuş.
on veriyorum abi, çok güzeldi.
onda onluk keyifli bir akım diyorsun.
Çok güzel, çok keyifliydi evet. İzlemesi de çok keyifli yani.
dokuz veririm ben ya. dokuz, sekiz.
Sen sırf Aren'le aynı puanı vermemek için öyle yaptın.
Aynen.
Evet.
Kötü bir his yani Aren'le aynı puanı vermek. Yani Aren gibi bir insanla aynı puanı vermek.
Aynen. Ne ben bir,
Öyle düşün.
Abisidir o benim abim.
ne ben bir hisse kapıltırım var ya.
Şimdi Melina'nın da çok yakından tanıdığı bir akıma geçiyoruz.
Oh.
Diyorum.
Kolbastı.
Oo. Kalk.
Yapar mısın kolbastı?
Hop tek.
Aa, yapıyor hakikaten.
Şöyle oluyor.
Dur lan. Ne yapıyorsun oğlum, ne yapıyorsun?
Hop tek hop tek böyle.
Ya sen yapamıyorsun kız dansçı, o yüzden dedim.
Allah.
Ya manyak insanlar, ne yapıyorsunuz ya? <laughs> Tövbe estağfurullah.
Kanka dans benim için bir hayat tarzı ya. Bunu kafa atıyor bana. <laughs> Hop tek hop tek oynadı yok bunun. Bunun işi gücü bana kafa atmak.
Hoştur beştir. Kızlar hoştur.
Bu şey var ya Hoptek'te böyle sanki duvarlara çarpıyormuş gibi. Hani böyle bir kendilerine bir şey yapıyorlar ya, ona bayılıyorum.
Evet.
Ama bak bu da çok zor.
Ay çok komik.
Beğenmedim bunu. Olmamış. Ne oluyor be? <laughs>
Damat kalp krizi geç. Aa.
Oha. Bu başka bir boyut. Bu hangi boyut?
Artık geber. Aa, aa.
Aa!
Telefon yerde kaldı. Heh.
Burak, koreografi yapmışlar.
Evet.
Çok kötüydü.
Damadın telefonu yerde kaldı. Biri aldı damadın telefonunu. <laughs> Oğlum bu ne anlamsız bir video lan.
Oğlum.
Biz bunu oynayamayız. Bu sonuncusu başka bir seviye.
Ay çok komikti.
Kol bastı dansını seviyor musun?
Yok.
Apache dansını seviyorsun, kol bastı dansını sevmiyorsun.
Apache dansında bir ee, <laughs> yaratıcılık var. Anladın mı? Bunda hareketler genel olarak belli. Bu arkadaşlar ekstra bir koreografi yapmışlar. Tebrik ederim ama hoşuma gitmiyor.
Çok severim böyle oyunları.
Çok seversin.
Evet.
Zor bir dans peki sence?
<laughs> Zor tabii canım.
Ne zor lan, yaptık işte.
Ne ne?
Ya <laughs> sen videoyu bir izlersin, nasıl yaptığını bir görürsün sonra. Ortaya çıkışı konusunda farklı iddialar olan Trabzon halk dansı kolbastı ilk olarak yetmişli yıllarda Karadeniz kökenli rock grubu olan üç Hürel'in kırk beşli ile ülke geneline adını
Allah Allah.
Öyle mi?
duyurmuş.
Üçüler mi?
Evet.
Vay be.
iki bin dokuz iki bin on senelerinde kolbastı dansı sosyal medyada popüler olmaya başlamış. Birçok kişi abi kolbastı dansıyla kendini çekip sosyal medya hesaplarında paylaşmış bu dönemde. kırk senelik bir mazi.
Vay be.
Vay be.
Trabzonsporlu futbolcular da kazanınca hoptek oynuyorlar.
Nostalji ne nostalji.
Abi kolbastı diyelim. Bak hoptek başka bir şeydir.
Tamam, kolbastı oynuyorlar peki. Kolbastı oynuyorlar.
Başka bir şeydir. Yorumlara izleyicilerimiz yazsın.
Bilen varsa yazsın. Hoptek'le kolbastı'nın farkı nedir?
Hoptek'le kol bastı. Heh. on üzerinden kaç puan veriyorsun kolbastı akımına?
Altı.
Sekiz abi. Çok eğlenceli bence.
sekiz puan.
Çok zor. <laughs> Çok zor. Biz sen ben yapamayız yani bunu.
Yapamayız evet.
Yani böyle kalça çıkığın varmış gibi davranabiliyor olman lazım.
Bayağı. Aynen.
Enteresan bir dans ama ben saygı duyuyorum. O yüzden en az e, Apache'ler kadar kıymetli ve hareketli olduğu için en fazla onlar kadar. O yüzden yedi.
Sekiz.
Altı.
Al oğlum o kadar övdün.
Hakikaten ha.
Güzel ama İngilizce. Yani öbürü kadar <laughs> değil. Biz yapamıyoruz bunu.
Anladım abi. E, Mannequin Challenge Gözde. iki bin on yedide patlamış. Evet, senin çok başarılı olacağın bir akım.
Bunun ilk başlat, dünyada ilk başlatan Vay Kılıç Arslan ya. Ha evet abi, tamam bunu hatırladım.
Ay çok güzel, ağlayacağım.
Maşallah abime. <laughs>
Yo sus be.
Gözümüz gönlümüz açıldı. Tam göremedim Burki, bir daha izleyebiliyor muyum?
Hayvan.
Çok iyi, çok iyi. Bayağı iyi.
Nasıl yaptım ama?
Çok hiç hareket etmedin abi. İnanılmaz.
Harbi mi?
Tabii canım. Kıpırdamadın yani.
Bir de şöyle durayım ha.
Adamlar havada mı şu anda?
Evet, uçuyorlar.
Hayda.
Bu akımı Türkiye'ye ilk Vahe Kılıçarslan getirdi.
He?
<laughs> Bu akımı Türkiye'ye ilk Vahe Kılıçarslan getirdi.
O kim ya? Gözde ne bakıyorsun ben cahilmişim gibi?
<laughs> Vahe Kılıçarslan'ı duymadın mı?
Hayatımda ilk defa Vahe mi?
Vahe Kılıçarslan.
Hiç duymadım. Vahe diye isim duymadım hayatımda.
Bunu lütfen koy yılda herkes bilecek.
Ha, anladım.
Manken işte, şey manken.
Sabittir o. Tamam, şimdi anladım.
Evet, sabit manken.
Şu arada bozanlara sinir oldum şu an.
Çok iyi, çok iyi.
Çok iyi.
Çok iyi.
Evet
Çok iyi.
on, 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 on.
arkadaşlar. Ya bir dur ya.
Evet ya.
Bir
<laughs>
Bir daha de lan, bir de benim için de.
dur ya.
on.
Adam. On.
Ne son hiçbir şey yok ki. Böyle duruyorsun
Abi çok
Hayır.
bu şeyde.
iyi.
Böyle duruyorsun.
Muhteşem.
Böyle akım olur, böyle durur.
Müthiş.
Çok iyi on.
Çok iyi on. Evet, sıradaki akım.
Ten point guys.
Kulağım acıdı kız.
Ben niye bağırıyorum?
Ne oldu? Çok acıdı kulağım. Evet efendim.
Nice.
Mannequin Challenge, yani manken challenge'ı.
Mannequin. Bu şey değil mi bizim küçükken oynadığımız? Havuz başında mankenlik mi yoksa yoksa.
Ne diyorsun ya? Yaren sen gerçekten doksanlar çocuğu olmuşsun artık Yaren.
Sen ne?
Çok güzel. Keşke böyle bir ortamın içinde olsaydım.
Oğlum burada hemen yaparız onu.
Bam bam.
Ben, ben bir şey yapıyorum. Ağızla yapılan ne deniyordu ona? Beatbox yapıyorum.
Beatbox.
Ben yapıyorum. One, two, three, four.
Bam bam. Bam bam.
Şimdi zaman içinde, zaman akarken madem zamanı durduramıyoruz, hayatı durduralım gibi bir motto ile çıktığına inanıyorum ben. En azından da ya ben böyle inanıyorum.
Evet. on üzerinden efendim hemen puanımızı geçiyoruz. on üzerinden bu challenge'a kaç puan?
Dokuz.
sekiz puan veriyorum.
sekiz puan veriyorsun.
Bence inanılmaz kaliteli.
Evet, son akımıza geçiyoruz efendim. Bu Yaren'in sevmeyeceği bir akım. Çünkü nedenini söyleyeyim.
Ne?
Tematikosita. A, a.
Ah, çok kötüydü ya.
Dedim işte, tanıyorum seni.
Çok kötü bir akımdı yani.
sıfır puan ve izlemeye tenezzül bile etmiyorum. Bu bölüm benim için bitmiştir.
Edeceksin, hadi bakalım başlayalım. Hayır, hayır, hayır.
Hadi bay bay.
Komatositita. A, A.
A, na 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 na, a, a, na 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 na.
Ya ne yapıyorlardı onda?
Ya var ya böyle yeşil şey.
Ay, uzaylı mı ne çıkıyordu böyle bir tane değil mi?
Ay çok komik o.
Ay. Antipatik.
Dame cosita, a.
Püh senin suratına sıçayım ben.
Çağla Şikel yapmıştı bunu.
Hayır.
Evet. Bunu al işte. Ya bırak, bıktım senden ya.
Güzel yapıyor da akım iğrenç. İğrenç.
Aa ben de yeşil giyindim lan. <laughs> Çok iyi.
<laughs> Tam uzaylı gibi.
Bu daha samimi.
Demet Akalın deniyor, Çağla Şikel deniyor.
Çağla Şikel'inki çok sempatikti ya.
Biz kanalda
O zaman da şey olmuştum böyle, tatlı yapmış falan.
sevmiştin.
Evet.
Evet. Tematosita, yeşil uzaylı, bu yeşil uzaylı dansı diye bildiğimiz.
Tam benim de lan, keşke bu üstü daha önce olsaymış. Fenomen olurdum ha.
Bu biraz itici bir akım ama ya.
Çok itici ya.
Çoğu kişi sevmiyor ve akım olmuş.
Hayır, bu şey gibi, TikTok gibi. TikTok için de böyle garip bir algı yaratıldı ya en başında.
Evet.
Şimdi ama TikTok'un içinde güzel şeyler de var. Harcanmış oldu biraz yani ilk çıkışındaki kötü damgayla.
Hmm. Mesela bunda da atıyorum Çağla Şikel hoş bir şey yapmış aslında.
Evet. Yani ilk yapanları beğenmiyorsak demek ki bir algıyla devam ediyoruz.
Güzel.
Ön yargıyla devam ediyoruz. Yapmamalıyız.
Temakosita.
Gerçeği ne?
Temakosita.
Temokosita mı?
Tematokosita. A.
Tematokosita diyorsun işte.
Tematokosita.
Temotokosita.
Ay Güzdeciğim.
Dur bir dakika.
Tamam söyleyemeyeceksen İspanyol geni yok demek ki.
Te, bu köşe yaz köşesi, bu yaz, <laughs> köşe kış köşesi, ortadaki su şişesi. Temo, temotokosita.
Ha o Batista.
<laughs>
Abi no ya. No father no. Sıfır puan.
Niye no father? Neyini beğenmedin?
İğrenç. Çok cringe abi. Çok irite ediyor beni.
Bu.
Evet.
Niye?
İtici. Yapma.
Cosita.
<laughs> Evinde yap. Niye herkese gösteriyorsun hünerlerini?
on üzerinden kaç puan verdik bu akıma arkadaşlar? dört, beş, dört, dört verdik.
Ben de beş beş veririm.
Şimdi Çağla Şikel'i çıkarırsak üç.
Bütün dünya globaldeki danslardan Çağla Şikel'i çıkarınca üç oluyor.
Evet. üç. Çağla Şikel'i koyunca beş.
beş puan.
Eins, zwei, drei, vier, fünf, five, beş. Bu nasıl üç dilde yayın? Türkiye'de bir ilk. YouTube'da bir ilk.
Doluyor. <laughs> Ne diyorsun?
<laughs> Üç. Üç dilde yayın.
Arkadaşlar bölümümüzün sonuna gelmiş bulunuyoruz.
Gel. Ay devam etseydi keşke, çok eğlenceliydi.
Bu bölüm bir çıldırdınız gerçekten.
Ay hakikaten
Ben
Ama abi ben yani
ya. İçimdeki
yani şey
çok...
şeyi bıraktım şu an.
yapamadım. Hakim olamadım yani.
Niye biliyor musun? Çok yapmak istedim bunları zamanında, yaptırtmadılar bana.
Ah yapma be.
<laughs> Aga be. Aga be.
İşte Tepkikolik bu yüzden var.
İşte te- bir gün dedim ki bir gün yapacağım bunu dedim ben kamera önünde yaptım.
İşte budur be.
Yapacağım dedin. Ve yaptın.
Hop tekimi oynadım, Komosikitimi oynadım.
Ne ne?
Hepsini o neydi o? Onu da oynadım.
Kol bastı yaptın.
Kol bastı, Apache dansını da yaptım.
Apache dansı bile yaptın oğlum.
Tın tının, tının, tın, tın, tın.
Nı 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 nı.
Allah sen sabır ver ya.
Bir de şu vardı.
Dur yapma ya. Ha.
O da var. <laughs> Hayır o değil. Ee, şu, hayır, bu.
Yap bakayım. Ha, kalp atışı.
Tabii abi.
Bölümümüzün sonuna geldik. Tematokosita diyerek ben bölümümüzü bitirmek istiyorum.
Hayır abi. Ölürüm.
Ölürüm
Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm.
Hey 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 hey.